Sen burada mıydın? Ben de seni arıyordum. Çay içer misin?
Yok canım, yeni içtim ben.
İyi peki. O zaman gel yukarıda bilardo oynayalım.
Ama işim var Cemal, görmüyor musun?
Ne işi ya? Sen neye bakıyorsun öyle? Büyükelçilikle ne işin var?
Bir teklif var da.
Ne teklifi?
Ben ekibe gelmeden önce Londra Büyükelçiliği'nde koruma görevine başvurmuştum. Engin Müdür söyledi. Yazı göndermişler. Benim de adım geçiyor.
Ha, ben de bir şey sandım. E teşekkür edip kalkmışsındır nasıl olsa.
Düşüneceğim dedim.
Anlamadım, neyi düşünüyorsun?
Mesleğim, kariyerim için iyi bir fırsat. Düşünmek istedim. Buna bir itirazın mı var?
Yok canım. İtiraz eder miyim ben, ne haddime? Ben kimim ki zaten?
Cemal ne alakası var ya? Of.